Dün geldi sevgili İsmail Bey. İstanbul'a kadar namı geldi. Vallahi İstanbul'da duydum, geldim ben buraya.
Hoş geldiniz.
Fuarda da bana iki tane kitap hediye etti. Bir de fincan hediye etti. Sağ olsun. Ama bugün de lezzetli tostunu yedim. Anlat, eksik anlatmışlar bana.
Şifa olsun. Evet.
Hakikaten muhteşemdi. Benim midem çok hassas normalde, yanar. Asla hissetmedim. Yani yediğimden hemen sonra yanar.
Evet.
Ondan korktum.
Bizim ürünlerimiz e, doğaldır, tazedir, lezzetlidir. E, biz zaten iddiamız o sade, basit ama lezzetliyiz diyoruz. Beğenmeyenden kesinlikle ücret talep etmiyoruz. E, olay budur yani.
Ama ayranın da efsane abi.
Evet.
Ayran efsane. Dün bir firmaya dedim ki buraya yörenin firması, onunla çalışsana dedim. Ben bu ayranı gördükten sonra, tattıktan sonra asla öyle bir şey öneride bulunmam yani.
Evet.
Her şey efsane. Buca Tostçusu arkadaşlar, yolu İzmir'e düşen bütün sevgili kardeşlerim, arkadaşlarım mutlaka ve mutlaka uğrayın. Buca'da. Hadi bakalım, bekliyoruz.